Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle lol bebek
Dergisi açacağız.
Anne bak, bu böyle, sen böyle sen böyle yaptın ya, elleri de böyle böyle yapıyor zannettim. <laughs> Ama meğerse böyle yapıyormuş.
Merhaba diyor, merhaba arkadaşlara merhaba diyor. Lol bebekler.
Anne,
Bizim bu lol bebeklerimizin elbisesi yok. Çünkü Ada kaybetmiş.
İsterseniz başlayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım lol bebek. Biz bugün LOL Sürpriz dergisi açacağız. O da ne kadar renkli, ne kadar güzel. Aç bakalım Ada. Neler varmış içinde çok merak ediyorum, çok.
İlk önce şunu alalım.
Neymiş bu?
Bu ne? Çıktı.
Ah, bir maske mi acaba? Böyle bir şey çıktı. Taç mı acaba? Gel bakalım. Gel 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 buraya gel buraya gel. <laughs>
Bu ne? Bunu da çıkardım.
Bu ne? Bakar mısınız şuna? Sizce bu ne? Bu arada biz tabii e, şey virüsten dolayı her yer kapalıydı ya.
Anne.
Biz bunun
Anne bu ne? Değnek mi kemer mi?
hangi sayısını bulduk biliyor musunuz? Şubat sayısını. üç ay önceki sayısı bunun. LOL Sürpriz'in üç ay önceki sayısı. Bu ne? Elmaslar var sanki bunun içerisinde.
Anne burada bir şey daha var.
Pırıl pırıl.
Bunu da açalım.
Heh. Aa, bir maske daha.
Üstünde yazıyor selfie.
Bir, bir maske daha.
Anne üstünde yazıyor. Neden maske diyorsun ki?
Ne ki bu? Disco partisi selfie aksesuarlarıymış. Aa.
Aksesuar.
<laughs> Ada şuradan görüyor musunuz? Bakın.
Oh yeah.
Çok tatlı.
Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Işıl ışıl ya. Hiç böyle şeyler görmemiştim.
Hepsini bir deneyin bakalım.
Gözleri bile var burada, gözleri.
Onları bir deneyin ama.
Ada tut bakalım. Ada. Oo, çok tatlı. Bunu keşke bunda böyle kafada durma şey olsaydı.
Oh.
<laughs> Bakayım. Evet.
Bunlara bak. Buna bak. Bu da ışıl ışıl. İki tane çıktı bunlardan.
Anne.
Ada aynı lol bebek gibi oldu.
Bakayım.
Bak bun, bunlar üç tane, bunlar iki tane.
Bu da sihirli değneği.
O zaman diğerlerine de geçelim.
Evet, bunları kenara alalım. Şöyle. Ne çıkacak? Bakalım, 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 bakalım.
Şurada bir şey var. Ben şunu almak istiyorum.
Bakalım ilk sayfasından. <gasps> Ne kadar güzel. Şuna bakar mısınız? Simli simli. Şuna bakar mısınız? Ve kabartmalı. Işıl ışıl duruyor.
Bu, bu ne?
Bakalım neler var. Burada galiba hikayeler var. Burada kendi kulübünü bul diye bir şeyler gelsin. Emojiler. Dur bakalım. Bakalım şuraya bakalım. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Ne diyor? Bunu he, buraya da emojiler yapacakmışsın.
Tamam.
Mutlu emojiler, üzgün emojiler. Tarzını çiz diyor. Aa bak, bunları da çok sever. Bunlar şey, yoldan başlayıp çıkışını bulmak gerekiyor. Şöyle sayfaları bir geçelim. Yapbozlar var. Bunlar çık. Bakalım şuna. Bakın bunları makasla kesip buraya yapıştırıyorsunuz. Burada yapboz parçaları var. Puzzle parçaları.
Burada da boyama var.
Evet. Bence ama bakın. Adanın en sevdiği şey poster.
Poster mi bu? Poster mi?
Yatağının başında bir sürü poster var Adanın. Böyle dergilerden çıkan posterleri oralara yapıştırıyoruz.
Bu da boyama.
Hatta salonumuzun ortasında bile bir tane Karlar Ülkesi var.
Bu, bu, bunu da boyayabilirim. Bu da boyama mesela.
Evet, bunlar da boyama. Ama ben daha çok sticker beklerdim ya.
Hiç sticker koymamış.
Değil mi? Burada hikayeler var doldurmamız gereken. Dergi üç altı yaş, Ada beş yaşında ama yani e, okumayı bilen çocuklar aslında daha iyi yapar diye düşünüyorum. Bakalım bunlar neymiş?
Anne.
Kesmeye başlamadan önce dergini baştan sona okuduğundan emin ol diyor.
Bu ne bakalım?
Ne o? O da herhalde içinden küçük bir paket çıktı hediye gibi. Ne var içinde bir okuyayım adacığım. Dur bakalım. Önce içeride kim var? Lol sürpriz, sürpriz paketi diyor.
Bunun içinde bir sürpriz varmış demek ki. Ne diyorsun Ada?
Bir sürprizle karşılaşacağız. Hadi hazır mısın? Bir, iki, üç.
Oo.
Dönder bakayım bir. Bir bakalım. Neymiş? Oo.
Bu ne böyle? LOL sürprizi, LOL bebeğin ayakta duranı.
Ay.
Üç boyutlu değil yani, iki boyutlu. Bakalım. Hmm, galiba o. Bak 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 şöyle oluyor. Hayır. Bakın şöyle. Şu da şöyle. Bunlar. Şimdi şurası da kırılıyor galiba. Bu buraya geçtiği zaman ayakta durmasını sağlıyor. Bakın buraya koyayım.
Bakalım başka <laughs> sürpriz var mı?
<laughs> Ada bir lol bebek bekliyordu ama içinden.
Bir şey daha var. Elime bir şey daha geliyor.
Nasıl yani?
Sticker.
Ah işte Adanın en sevdiği şey sticker. Her yeri stickerla doldurmaya bayılır Ada.
Baş, başka bir şey yok.
Stickerlarına bakar mısınız? Lol bebek çok tatlı, pembeli gözlüklü. Bu da galiba bikinili bir lol bebek. Bu da bikinili bir lol bebek. Bu mavi elbiseli.
Bak anne yaptım.
Bu esmer lol bebek.
Bak anne.
Bu da çılgın lol bebek.
Bak anne.
Bakayım. Ama paketi de çok güzel. Şuna bakın. Ben
Bunları yapıştıralım mı?
yapıştıralım tabii ki de.
İçinden kim çıktı?
Ama ilk önce yapalım bunları bir.
İçinden kim çıktı?
Bunu yapalım. Bu sayfayı yapalım.
Neyin içinden kim çıktı? Şu mu?
Evet, onun üst, paketin üstünde yazıyor bak, içinde kim var diyor.
İçinde kim var?
Paketin üstündekilere bakarsak eşleştirebiliriz.
Ama he şu pembe bikinili, bak bak bu var. Ama bence bu lol bebeklerin bir adı olmalı. Sen biliyor musun lol bebeklerin isimlerini? Mesela bu hangi lol bebek? Ha? Dur şurada yazıyordur isimleri. Bakalım lol bebekler. Hmm, lol bebek. Lol bebek. Ya babamız bize telefondan baksa bu lol bebeğin adı hangisi?
Dur anne. Anne.
Biz koyalım yani.
Hacer mi olsun ismi?
Hacer olmazsa Ece olur.
Anne bunu yapalım. Bunu yapalım. Bunları yapalım.
Tamam.
Ne, ne yapalım?
Ne diyor ama ben bir okumam lazım önce. Birbirleriyle yarışıyorlar. Sen de yanına bir arkadaşını al ve labirenti ilk kimin geçeceğine bakın. Bitişe ulaşmadan önce Keks'in düşündüğü topları toplamalısınız.
Başlangıçtan başlıyoruz. Ve iki kişi yarışıyor. Sen burayı yapıyorsun, ben burayı, tamam mı? Birer kalem alıp geliyorum hemen. Bekle. Şunu çekeyim.
Hayır anne, ben pembeyi yapacağım. Çünkü benim en sevdiğim renk pembe.
Mavi kalemle, sen de pembe kalemle.
Pam bara pam bara pam pam.
Al bakalım.
Bam bam ba bam bam.
Hadi başlıyoruz. Hazır mısın?
Ama bir parmağımızla geçelim.
Tamam, sen geç. Ben gözümle geçebilirim ama. Topların üzerinden geçeceksin, tamam mı?
Ne?
Topların üzerinden geçeceksin. Bu topları da toplayacaksın geçerken.
Hop.
Geçerken topları toplaya toplaya gideceksin kızım. Bence anladı. Anladı mı? Bakayım bir. Bana bir bak Ada. Bakayım anladın mı?
Hop.
Anladı tabii ki de. Bu o kadar çok. Biz akşama kadar bunlardan yapıyoruz bu etkinlikler.
Anladıysan bana bir işaret ver.
Bak, bitirişe geldi. Sıra bende.
Ben bir iki üç deyince bir iki üç başla.
Anne pembe boyamıyor ki.
Maviyle boya al, mavi boyuyor. Bastırmak gerekiyor birazcık. Bastır.
Ada birinci topunu aldı. Bakayım. Annesi de aldı birinci topunu. Evet arkadaşlar. Bu bir kıyasıya kapışmak. Ada ikinci topuna doğru ilerliyor. Evet, Ada ikinci topunu da aldı. Bak görüyorsunuz.
Ee, ben anlamadım ki.
Anne bak, ben kazandım.
Ada bitirdi.
Bak.
Yeah.
Ada dört topu birden aldı.
Yanlış yollardan mı gittin?
<laughs> Evet, şurada yanlış yere girdim.
Annesi yanlış bir yola girdi. Çıkmaz yola girdi annesi. Aferin kızım sana, çak. Kızım bir.
Çek bir elini. Dergi o kadar renkli ki kapağı, yani ben bile şey, yani kapağına aldandım aldım. O kadar güzel ki. Baksanıza böyle şey kabartmalı, ışıl ışıl. Selfie dostu, aksesuarlarını hazırla. Burada selfie işte çekme sayfası var. Ee, burada ne var? Kendi kulübünü bul diyor. Kulübünüzün ismi, kulübünüzün teması, yapmayı en çok sevdiğiniz şeyler gibi bazı sorular var. Şurada bir üniforma hazırlayın diyor kulübünüz için. Ee, emojiler var. Yani bazı emojileri çizmenizi istiyor. Değiştir ve saç tarzımı değiştir ve yansıt. Bu çok güzel. Buraya ne diyor? Bu alanı çizimlerimi ve karalamalarınla doldur. Dur Adacığım. Bütün sayfalara bir bakalım. Şurada zaten bir yarışma vardı.
Hop.
Biz onu yaptık. Burada sevdiğin şeyleri, en sevdiğin saç modeli.
Bunu yapalım. Bunu yapalım.
Şurada ne istiyor? Ne diyor?
Dur anne bir dakika, ben yap.
Yapboz.
Ben Nasıl bu?
Parçaları kesip yapboz yapacaksın.
He, bunları keseceğiz. Buraya koyacağız ama bunları keseriz.
Evet. Hayır, zaten arkasıyla bak. Arkasındaki renkli, arkası beyazlı. Bunları kesin kullanın diyor. Ne diyor? Bir dakika. Kesmeye başlamadan önce derginin baştan sona okuduğundan emin ol. Okuduk canım. Baştan sona inceledik. Hadi o zaman bakalım.
Keselim mi?
Bu sayfayı şöyle bir ortadan kes Ada. Ortadan. Ayır o sayfayı bir. Sonra öyle değil, öyle değil. Şuradan bir şöylece bir kes al kızım.
Sonra onu keselim.
Çok dibinden kesmene gerek yok babacığım. Öyle kestiği yerden kes al gelsin.
Keserken de arkadaşlarına söylemek istediğini söyle. Biz sonra dergimize dalalım.
Evet arkadaşlar, daha çok videomun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve tuşuna basmayı beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bir de bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bay bay.
Bay bay.